Arkadaşlar ben Polat Gider. Bugün sizlerle birlikte Counter oynuyoruz. Counter'da şöyle M dört yüz on yok. M dört yüz on altı işte aldık arkadaşlar bize. Susturucuyu da takalım. Gidiyoruz şimdi. Adam yok mu hiç? Hadi bakalım. Gördüm adamı. Aldım şöyle. Aldım şunu da. Aşağı. Şuraya. Durdum şöyle arkadaşlar. Şöyle mi yapsam? Aldık şu ikisini de şöyle arkadaşlar. Yat aşağı. Şöyle şurada durayım. Adam gelecek. Ha. Sürücüyü de takalım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, ilk katı komple temizledik. Şöyle ikinci kata çıkalım. İkinci katta da şöyle yere atlamak durumundayım. Adam vardı. Diğer taraftan çıkıp adamı alacağım arkadaşlar. Koşalım. Koş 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 koş. Aldım şunu da şöyle. Yat aşağı. Aldım şunu da şöyle. Şarjör yenileyelim. Hemen dalalım. Şunu da şöyle şuradan alabilsem. Vay. Aldık. Aldık son bir kişi arkadaşlar. Onu da bulacağız. Şöyle bakalım da yok gibi arkadaşlar. Üst katı da temizledim ben. Adam nerede olabilir ki?
Şöyle bakalım. Bizim adam da alacağım. Orada. Üst kata tam baktım ki. Burada değildir. Kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın.